Verebilir. Büyük ihtimal ejderha için orada bir savaş çıkabilir.
Ejderha Savaşı.
Şimdi hızlı bir şekilde almaya çalışıyorlar. Sonra orada üstüne gidiyor gibi bir fake verdi.
Vay ultisini kullandı.
Şimdi orada savaş başlıyor. Vay çok arada kaldı. Çık oradan derken nasıl son vuruşu yaptı ve skor almaya başardı. Renekton ne kadar güçlü olsa da çok arada kaldı. Üzerinde büyük bir hasar var. Kassadin'i arkada almaya çalışırken öldü.
Caitlyn çok iyi oynadı.
Garen bir skor almayı başardı. Arkasından 2'de 2 yapan bir Nasus var. Renekton çok arkada kalmıştı. Şimdi bir skorda Caitlyn'e bıraktılar.
Caitlyn çok iyi oynadı.
Kayıpsız gidiyor şu an için. Derken nasıl iyi yaptı. Hem de takımının inhibitörü almasını sağladı. Güzel bir iş ortaya koydu. Şimdi takım baron alacaklarını düşünüyor şu an Marmara Üniversitesi ve yemledi.
Yemleme. Yemleme.
Leon'a geldi. Orada çok iyi yakaladılar İlerleyi. Bir crescendo 4 kişi birden tuttu. Corki çok ortadasın. Çık oradan Corki. Nautilus geldi orada. Corki'nin üzerine odaklanıyor ama Nautilus'un üzerine de büyük bir hasar var. Corki skoru almayı başardı. Devamında Sivir devam ediyor. Orada bir skor alınacak mı? Leon'a çok iyi geldi. 2'de 2 yapan bir Orianna var. Skorlar gelecek. Çok az canlar. 3'te 3 Orianna'dan ve Orianna hepsini topladı. 4'te 4 yapan Orianna, müthiş bir oyun, müthiş bir mücadele. Gerçekten işte o eşya seti var. Müthiş bir minyon sayısı var. İki tarafta da kıran kırana bir mücadele gerçekleşmiş. 234 minyona.
Bir yemleme gelir mi?
Evet, bir yemleme gelir mi? Geldi. Hecarim olay yerinde. Hecarim'in üzerinde büyük bir hasar var. Ultisiyle birlikte korkutmayı başardı. Sivir karşı hata geçti. Corki orada kovalıyor. Valkyrie'le geldi. Şimdi savaşa Gragas dahil olacak. Nautilus dur nereye gidiyorsun dedi. Orianna geldi şimdi oraya. Leona'nın üzerinde büyük bir hasar var. Şimdi ulti geldi. Valkyrie yok. Bariyer geldi. Crescendo arkasına. Müthiş bir savaş. Corki düşecek mi? Düştü. Skor Sivir'e kaldı. Orada Hecarim'i kovalıyorlar. Bir skorda Orianna aldı. Sabancı inanılmaz bir şekilde oyunu çok iyi takip ediyor. Savaşlara çok iyi dahil oluyor ve iki skor birden almayı başardı.
Peki.
Sabancı Üniversitesi müthiş bir oyun ortaya koyuyor.
Şuna ne diyorsun? Orada 3 kişinin 4 kişinin
Oldukça fazla öne geçti. Hem de iki tane asist yapıp bir de skor alarak üstünden belki de şu an üçlü kuvvetle dönecek derken üçlü kuvvetle geliyor. Gragas'tan mükemmel bir ulti, arkasına vücut darbesi, Orianna orada topladı. Bir de kule geldi üstüne. Şimdi Nautilus dahil oldu. Orianna'dan müthiş bir
Geliyor Caitlyn'den, durduramadı Lucian.
Çektiler. Şimdi de Gragas geldi.
Gragas geldi.
Gragas geldi. Lucian, sen artık ölü bir adamsın.
Başı dertte, başı dertte.
<laughs>
Oo.
Oo!
Oo, orada
<laughs> Çok iyi kaçtı. Çok iyi kaçtı. Son bir vuruş gelecek mi? Gelmedi. Gelmedi. Neler oluyor maçta? İnanılmaz neler oluyor. Yani
ya inanılır gibi.
zamanlamalar.